Sizler hasta mı oldunuz? Ne yiyorsunuz kızlar?
Sarımsak kabuğu.
Sarımsak mı yiyorsunuz kızlar?
<laughs> Bu, bu yumurtlayan küçük, biliyorum bunu.
<laughs> Yavrularım çok güzelsiniz ya. Oğlum sen de çok çirkin bir güzelsin ya.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs> Sen çirkin bir güzelsin oğlum. Kızlar yumurta var mı?
Yok.
Heh, yumurta yok mu?
Yok.
Ama biz size neler veriyoruz?
Bunlar nerede kız yumurta?
Biz de sizden yumurta istiyoruz.
Hmm.
Yazlığımızın, küçük yazlığımızın şenlendiricileri bunlar. Böyle manzara eşliğinde. Şurada da bir havuzumuz var. Havuza girip serinlemek güzel oluyor. Manzara eşliğinde yine böyle kendimizi serinletip güneşe çıkıp güneşlenmek de insana mutluluk veriyor. Tatil köyümüze herkesi bekliyoruz. Tavuklarımızı seversiniz değil mi? İyi seyirler. Allah'a emanet olun.